Hayatınızın en büyük mücadelesini vermek zorundasınız.
Yapacağınız tek şey sadece ve sadece yemeğe odaklanmanız.
En iyi üç tabağı istiyoruz.
İşte kupa, işte tezgah, hodri meydan.
Herkesin hayali o. İnşallah mutlu biter. Kendime güveniyorum, yaparım.
Burada iyisiyle kötüsüyle bayağı günlerimiz oldu ve bayağı yemek yaptık. Yani öncelikle aşırı gururlu ve mutluyum.
MasterChef'te girmediğim savaş kalmadı. Bütün savaşlara gire gire buraya geldim.
Bugünkü motto çoğu gitti azı kaldı. Herkes iyiydi ama hatalı yapan güle güle.
Bu gece içinizden biri MasterChef'in ilk üçüne kalıyor arkadaşlar. Croquembouche.
Oo. Havyar.
La lingua.
MasterChef Türkiye'nin ilk üçüne girecek yarışmacı belli olacak.
Dokunmayın, çok fenayım.
Dokunma yanarsın.
Sakin.
10 dakikada yaparsın.
Kupa bana bakıyor, ben de kupaya bakıyorum. Bu hasretlik bitiyor, az kaldı diyorum.
Burada imkansıza koşanlar şampiyon oluyor.
Kafamdaki tabağı yaparsam gol olur.
Başarıları şaşırtacağıma inanıyorum.
MasterChef'in ilk üçüne giden bu gecenin sonunda belli oluyor.
Elimden geleni yapacağım.
MasterChef Türkiye'nin şu aşamasına yakışır kalitede tabaklar.
Bugüne kadar yaptığı en güzel tabak.
Belki de bu dörtlüde hikayeyi en iyi koyan yarışmacısın. Mükemmele yakın bir tabak.
Bu senenin en yüksek puanlarından birini veriyor.
MasterChef bu akşam TV8'de.